Arkadaşlar. Şimdi ikinci kısmı yapmaya çalışacağım. Öyle başlayalım. Bugün bakın şimdiden bana like atın ya. Direkt dedim. Ama neyse hemen videoya başlayalım. Şimdi takipçime vs alacağız. Takipçi diyemeyiz. Sen de ver bana diyebiliriz. Bu biraz başarılı geçmiş. İyi ameliyat olacaktı. Neyse hadi hazır verdi. Ben bunu vs atacağız. Bunda böyle bir şey yapacağım. Videoya başla ders. Şu an hazır verdi. Brock, Forge'ni Piper vs atıyoruz. Adam çok iyi oynuyor. Hesabı 27 bin 8 bin kupa. Benim ana hesabım yok. Hani bu var. Ve bu beni alacak. Çünkü adam benden daha iyi oynuyor. Beni alacak 520 vuruyormuş oraya yerdeki şeyler. Ben onları 200 vuruyor sanıyorum. Abone ol, like at. Abone ol, like at. Oha! Çok saniyesinde aldı. Neyse ben şimdi lan oğlum lan direttin lan beni. Allah 200 vuruyor ya. Bak. Sen ne yapmış beni adam bu mükemmel oynuyor. Brock da mükemmel oynuyor. Sen o adam. Hadi lan. Ya ben niye denk getiremiyorum ki? Oh my god ya. Oh my god. Oynuyor dediğim gibi. 20 bin kupa adamı yenilmeyen de 8 bin kupa alacağım buymuş. Ama bile 8 bin yapmış. Diyor ki bana göre çok düşük bir adam. Ben 8 olduğumda geldi lan bana, wow, come on yapmıştım. Adam hiçbir şey yapmamış. Bana göre az buluyor. 27 bin kupa. Bu da abi önce. Ya açıl oha be 16'ya 0 yenildik adama. Ben 17 yaşında şu an. Uy, ama 7 tane doğru 7 de 7 de ama alacağım. Son saniye olsa alıyorum. 9 falan. Hocam ama be. Ama hile var ama. Ya. Sen de bana ver. Ama yuh. Bir kere öldürdüm. Kötü oldu ama ben. Yani şey yapak. Bak arkadaşlar. Abone olun, like at lan, trick yazmış. İş.
İşte biter. Biter. Hani amin lan SM al. M. Şun şey oğlum ölecek lan. Emz 500 kupalar ne ya? Selam çocuklar. Hemen şuradan verdim. Ama yenildiğimiz çok kötü oluyor ya. Hani bana 17 yaşındaki adama nasıl yenilmeyeyim ki? Ve ben boş yaptım. Evet atıyorum. Bir takış mıydı? Bir şey Efe'yi ama atamadım şu an. Şey Efe'yi Rüzgar diyor noob oynuyormuş o. Adam pro ya. Pro yani çıksana. Oğlum. Sana 750 kupa karakterim var lan. Ultim var. Şimdi yanına gidip alacağım. Hop kanka selamun aleyküm. Atırım aklına gelirim aklını. Buna çok iyi bir şey olur. Atırım aklını gelirim aklını. Atarım aklını alırım aklını. Başladık. Çok güzel gidiyor. Ben Emre oynuyorum. Emre çıkarsa dışa kaçıyorum. Ben Emre çıkartacağım çıldırmıştım. Ben akşam çay keyfi yerine Brawl Stars'ta Emre kasıyordum. Emz çıksından artık Emz alacağım diye çıldırmaya başlamıştım. İnternette kasma fark ettim. İnternet kasıyormuş. Kurulmuş boğazım bekliyor onlar. Hop kanka selamun aleyküm. Hop, alırım aklını derken. Aha aha. Kaç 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 8 7. 30 saniye kaldı. Ben şuraya gireyim. Benim burada aslanım. Lan amcım lan ben. Lan oğlum deli et lan beni. Evet, come on. Ay ölürsen beni alacak. Ölürsen beni alıyor şu an. 11 saniyede beni alamazsın herhalde kankam. Lan yürü git. Alıyor lan. Alıyor. Alacak. Alamadı, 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 alamadı. Aldım ben Emzi'yi oynuyorum. 500 kupa Emzim var hocam. 200-300 kupalarda Emzi ne yapayım ben?
1, 1, 1 ve 1. 1, 1. Ve çok uzadı, yapamayacağız. Bu sefer hızlı bitecek bir şey alacağım. Mortis. Tamam, Mortis vs istiyorsun. Alırım Mortis'imi, tokatlarım seni. Bu adam Mortis çok iyi oynuyor ama yener. Mor Cennet'te de Mortis almak çok değişik ya. Merak ederim Mortis. Bugün bu ben bunu oynayamıyorum ki Mortis hocam. Bu adam Mortis çok iyi oynuyor. Hop selamun aleyküm, alırım aklını mı alır, alamam aklını mı? Alamadım. Adamın aklını alamadım. Oğlum hadi beni. Oğlum çok fena girdim bunu. Mükemmel ruh toplayıcım da aktiflendi şu an. Ay adam beni alıyor hocam. Ultisini doldurabiliyor bu hızla. Bu adam nasıl böyle dolduruyor ultisini? Ben şu an mesela hiç oynamam Mortis'i. Çünkü Mortis bana göre çok kötü karakter. Değil tabii ki benim karakterim Mortis lan. Wong. Noob değil. Olsun ama kime göre göre miye göre bana göre değilsin. Sırdadım adamı. Ben Mortis'i oynarım. Vup vup. Kanka selamünaleyküm. Allah alıyor beni. Alıyor beni. Alacak beni. Kaç kaç kaç. Kaç lan kaç. Ay, yürü git lan buradan. Bu. Yine canı kaldı. Alabilirim lan seni. Gel buraya. Hop selamünaleyküm. Aha kaçtı lan. Alıyor beni adam. Mortis'i iyi oynuyor çünkü. Ben Mor çok kötü oynuyorum. Mortis doldurmam imkansız benimki. Ben Mortis doldurana kadar bütün maç geçiyor. O zaman yeniliyorum. Yani bu ne yani? 2 2 1. Evet arkadaşlar, şurayı sansürlemek zorundayım. Abone olmayanları bilmiyorum ama sansürlüyor herkes. Hayır lan. Kiler kim la?
Salça yemedim. Çok Bu sefer ne vs yapsam? Colt. Joe vs. Jot vs. Bende 3 tane kostüm var Colt'un. Tamam SV. Ne? Steve. Ben Steve'im, evet arkadaşlar, ben Steve'im. Wakanda forever. Colt ve Nubar Pro. Ya niye yeniliyorum adamlara ya? Video 10 dakika oldu, haberin var mı senin? Bak orada ne yazdığını. Abone olanları şey diyor. Beni öldüreceğim. Lütfen, lütfen. Ne demek onlar öyle bir şey. Hemen hiçbir şey. Ama yok be. Ben vuramam. Hile ya. Ya. Çok heyecanlı. What? What? Lan adam ya, bir kere adam alamıyorum ya. Ne yapıyorum arkadaşlar? Kurumuş. Telif yiyeceğiz. Çok sorun ya. Telif yiyebiliriz. Zaten bir videomda telif var. Şimdi şarkısını kullandım söyle. Bir yere basmam benim şarkısını kullandım. Beni oho çok ya. Ama ya. Kesin hile ya. Kesin hile ya. Kesin hile ya. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi. Vurdum vurdum saymadım. 15 şey aldım. Arkadaşlar kaybediyoruz. Yalan alım baba. Adam alamadım ki. Tokatladı. Abi tokatladım.
Tokatladım. Abi tokatladı. Video 12 dakika olmuş. Videoda görüşürüz. Abone olun yeter. Abone ol ve like at. Bildirim aç kadar yeter.